Selamlar. Aman tanrım, bu nasıl bir giriş?
Jarvan'a Jarvan'a Jarvan'a.
Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu, bu videoda First Blood alacağız. E, aldık arkadaşlar. Koştuk arkadaşlar. Fazlasını almışız arkadaşlar.
Oo, ne diyorsun?
Evet.
Çarp at direkt de.
Uzun zamandan sonra LoL videosu atıyoruz.
Açamadım.
Yine Azir oynuyorum. Ürünlerimiz eğri.
Ölme de.
Karşımıza Malzahar var. Flex dört yüz L P'yim.
Geldi.
Grandmaster'ım şu an. Kadro bizim kadro.
İyi.
Arda, İsmail, Niyazi, Batın.
O bitti mi?
Kimi unuttum lan?
Abi iki kill Rengar harika.
Ha bir de ben, tamam.
Ben alaydım.
Şuradan Malzahar'ın pasifini takip edebilirsiniz.
Evet.
Malzahar'ın böcekleri pasif gelir arkadaşlar. Minyon kaçırmıyorsanız alabilirsiniz. Bakın kalkanını açtırmadım. Tam zamanında vurdum. Tamam.
Mazharın ultisi yok.
Tamam. Canı az mı?
Yok yok hiç vuramadım. Direkt ulti attı.
Tamam. İnseklerim çok çok.
Bot S S.
Tamam.
Şu ota tekrar gireyim o zaman.
Ejder mi? Ejder geldi.
Ejder'e bakıyorum şu an.
Var mı bir şey?
Sen daha beş level ama birazdan altı olacak.
Hala botta adam.
Flash'ını aldım ben de.
Warwick var mı?
Çıkmam.
Var mı flash'ın?
Ona yetmez ha.
Evet, ona bir şey yok. Renato yok.
Ward var mı ki burada?
Renato yok.
Oraya atmıştı ama yani.
Yani gel gel. Gel sen ultiyle gel gerekirse.
Geldim.
Flash yok. Kes abi. Tamam.
Geldim.
Tamam düşecek.
Ne dursana.
Maz mı geliyor acaba oraya?
Tamam T P attı da düşecek ki alakası
Attı attı teleport.
Orada ya daim yok, tapa gitmiş Maz.
düşürecek.
O ne?
Yok iki vuruyor da.
Abi sen ciddi misin ya?
Attım tipimi, attım tipimi, hadi.
yirmi saniye ultim. Şuradan geliyorum ama.
Abi nasıl ya, menzile bak. Abi bir canı kaldı kulenin ya.
Abi hadi. Yani var ya.
Neyse alırız onu ya.
Oo.
Birazdan tek alırız.
Almaya çalışıyor onlar, ne yapıyorlar?
Bota geldiler ya. Dört kişi. Bye.
Öldürüyor mu?
Sen ne yapıyorsun? Ne olur öl ama ya.
Aa, Shen öldü.
Ben tuvalete.
Abi minyondan yedik de ya zaten. dört yüz yetmiş iki yedim minyondan ya. Jarvan gerizekalısı.
E, Kayısı
Keşke karşıya böyle minyonlu taretli bir şey geldiğinde karşıdan şey oyun sonunda bir ekran olsa ürünü gösterdiği falan. Kaç tane taretini, kaç tane minyonu kestiğini görebilsen. Şunun böceklerini mesela hayvan gibi kestim. İnsan merak ediyor.
botta.
Kuleye vursak. Aha güzel demiş.
Bu öldü bu. Hadi be.
Arkanızda hocam.
O ne? Bu niye sömürüyor beni? Ölmem mi? Ölmem mi? Ölmedim, tamam. Karmamız öldü. T P'm var.
Tamam.
Res alıp geleceğim.
Shen'in E'si yok.
Birine döndü, eğrim vurdu lan, çok iyi. Batın bu
Aha.
Bitkinlik attı.
hikayede yanan sen oldun.
Yapacak bir şey yok hocam.
Dört ya. <laughs> Support jungle yaptı.
Geldim.
Hmm. Word dediği gibi. <laughs> Benden yana sıkıntı yok ya.
Oynadık mı?
Oynayabiliriz de Malzahar'dan korkuyorum ya.
Aha.
Tamam.
Malzahar ultisi yok ki.
Yok, bana attı ya.
E, biliyorum da.
Döndük birden barona.
Dön.
Dön, dön, dön. Maz boy.
Renata'yı ben tutuyorum. Renata'yı tutuyorum.
Ah.
Maz boy.
Kesiyorum onu.
At ultini Maz boy.
Adamlar beni bıraktı, sana koştular ha. Ben öldürdüm orada.
Aha hoca hoca hocam hocam.
Ne oldu? Ne var? Ne var? Hmm, hmm, hmm.
Buraya geçti, buraya geçti hocam.
Göster.
Hacı burada.
Evet. Plays yapayım mı? Şimdi geri dönecek. Aynen kankam. Kaçtı. Lanet olsun. Kaçtı işte.
Aa.
Aa, Shen ulti attı.
Kaçtı.
Bu kadar vuracak değil mi? Vuramadı.
Hepsi attı.
İçeri girdim o zaman. İnsekledim. Böyle yaptım.
Yine yıktın ya.
Siz de kestiniz. Ben de öldüm. Nasıl?
Çok iyi.
Senin çar niye bu kadar çirkin gülüyor ya? Ay. Abo. Öldü. Hadi öl.
Oo!
Öldü de.
Word.
Koşuyorlar koş.
Önünde bile değil adam.
Settim var.
Aldık mı onu?
Aha aç W'ni aynı.
Peki. Aa, kendi mezarı oldu çocuğun.
Aha.
Tamam.
Aha.
Ah!
E yok vallahi yapacak bir
Hadi hadi hadi.
Ban vurma ban!
şey yok.
Ük!
<laughs> Rengar parça. <laughs>
Ya İsmail bin beş yüz iki vurmuşsun ya.
Ben kritik vurdu yalnız ha.
Adam bir vuruşla öldürdü.
Oğlum crit mi kastın? Niye crit kasıyorsun?
Çat çat çat.
<laughs> Abi.
Skill de basmadım ama ölmeyin diye olmadı.
Abi.
Aga be.
Adam beş yüz beş yüz vurdu.
Oğlum.
O da kritik vurdu yalnız ha. Sapladı iki de ben onu gördüm.
<laughs>
Kardeş katli. Ben kronometre alayım diyeceğim de o, o an basamıyorsun ki ya. Çok iğrenç.
Onun ilacı arındır ya.
Banshee Banshee. Bize de mecbur Banshee yani.
Alayım bir ben işi ya. Bulunsun. Çeyizlik. Lan şerefsizler, bensiz baron mu aldınız? Ben muhabbet ederken abo bir doğdum, herkese baron var.
Vallahi ben almadım.
Puh.
Hocam İsmail Baron'a tek attı.
Abi kazıklandık yine ya.
Bu ne?
Aha öldü.
Tipim var ama. Abi.
Oh maşallah. Dön bir tane de ona koy. Oh.
Smaç. Altı oldu.
Adam
Lan.
Ya hocam.
birine vuruyor Emine.
Lan lan lan.
Hadi gel lan hocaya vuruyor.
Yine gidiyordum kız ben.
Abi. Yalnız lose ha.
Flash yaptı oğlum.
Aha.
Ha? Oha.
Bana da böyle vuruyordu işte. Hadi bitirek ya. Buraya açınca daha fazla D P veriyor.
Ben buna cevap veremem.
Oh. Evet. Güzel maçtı. Ben bu oyun İsmail kardeşime veriyorum.
on altı.
İyi vurdu.
Evet, gibi vurdu. İyi soktu.
Gerçekten. Interracial çekti ya. Çok da vurmamışız ama.
Hocam yine önemli yerlerde.
Ya, ama yani yok, yeter be. Bu dakikadan sonra vuracaktım, oyunu bitirdiniz. Ama Maz'dan çok vurmuşum.
Ha, hep bizim yüzümüzden.
Şş, tamam işte. Kaysa'dan çok vuramamışım, olsun.
Temiz.
Sen sen de şey yap yani, tarihe not düş. Kolay kolay geçemez senin çarın beni. Ben diyeceğimi dedim. Bak Arda'ya bir şey demiyorum bak, dikkat edersen. Rünümüz kaç vurmuş bu arada? Eğri bir buçuk K bırakmış. Şöyle bir rünümüzü inceleyelim. Kızart en son buff almıştı. Cooldown'u azalmıştı. altı yüz altı vurmuş. Kızart güzel şu an arkadaşlar, tavsiye ederim. Bu rün karşıda sizi sizden önce dürtecek bir çar varsa mantıklı eğri ile girmek. Sizi sizden önce dürtecek bir çar yoksa, melee champ varsa ilk vuruş her zaman söylüyorum. Burada da bu nasihatımızı edelim. Evet, e, kanalımıza işte abone olmayı unutmayın, videoyu beğenmeyi unutmayın. Tersten söyledik ama olsun. İzlediğiniz ve destek olduğunuz için teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Niyazi bir maçta kill'in ölümünden fazla olsun be kardeşim.
Yapacak bir şey yok.
<laughs>